Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eğlenceli sağlamlık testi yapacağız. En sevilen serilerimiz arasında biliyorsunuz ama çok da zorlu bir parkur ve eğlenceli bir şekilde sağlamlık testi yapıyoruz. Bir de bunun normalleri var biliyorsunuz ve bugün ise süper hızlı arabaların sağlamlığına bakacağız. Gerçekten merak ettiğim arabalardı. Hem hızlı olup hem süper olup nasıl sağlamlar bakacağız. Porsche dokuz yüz on biri görüyorsunuz. Yanında Nissan G T R var. Mükemmel duruyor gerçekten. Hemen burada Lamborghini Huracan var. Harika bir araba. Burada Koenigsegg Jesko bizlerle olacak. Bunun sağlamlığını özellikle merak ediyorum. Hemen burada Aston Martin D B on var. Mükemmel bir araba yine gerçekten. Çok güçlü bir hızlı araba. Burada Ital Design Zeruno'yu gördünüz. O değiştirilebilir kulağa. Audi R sekiz ve McLaren yedi yüz altmış beş L T modeli bizlerle. Arabaların tamamı süper, tamamı aşırı hızlı arabalar diyebilirim. Gerçekten çok hızlılar. O zaman hızlılar ama sağlamlar mı bir bakalım. Siz de bu arada kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayın. Ve tabii ki açmayın ne ya? <laughs> Açmayı unutmayın. Ve tabii ki favori arabanızı da yorumlara her zamanki gibi yazın arkadaşlar. Deadpool'la başladık bile. Haydi bakalım. Porsche'ler çok hızlı arabalardır biliyorsunuz ve çok güçlü arabalar ama sağlamlar mı beraber göreceğiz. Porsche dokuz yüz on bir, aman abi, sol tarafta bir hasar oluşturduk bile. Deadpool dikkat et dostum. Dikkat et abi, dikkat dikkat dikkat. Şu an için fena değil yani, sol tarafta bir hasar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama genel olarak baktığımızda yani araba iyi duruyor şimdilik en azından. Devamını birazdan göreceğiz. Porsche dokuz yüz on bir izliyorsunuz. Deadpool'un performansı. Allah, sol taraf gitti. Abi sol taraf fena gitti. Önde hasar var. Aha çakıldık. Abi ön taraf fena çakılıyor. Arabalar basık olduğu için rahat bir şekilde ilerleyemiyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim size. Eğlenceli sağlamlık testlerinde normalde buraya geldiklerinde arabalar bildiğiniz tanınmaz hale geliyordu. Ama şöyle baktığınız zaman Porsche dokuz yüz on bir bayağı bir sağlam çıktı abi. Arabaya baksanıza bak, sol tarafta hasar var, evet. Sol arka tarafta bir hasar mevcut gördüğünüz gibi. Ön tarafta da tabii ki hasar var arkadaşlar. Hatta bayağı bir hasar var ama yine de bence gayet iyi. Ne dersiniz? Bakalım göreceğiz. Sonuçlara baktığımızda anlayacağız. Bundan daha kötüleri çıkacak mı? İyileri çıkacak mı? Bakacağız. Bir Baldi izleyelim. Nissan G T R R otuz beş karşınızda yine aşırı hızlı, süper hızlı arabalarımızdan bir tanesi. Ve benim de çok sevdiğim bir araba diyebilirim. Baldi de çok sever Nissan G T R'ı. Hadi izleyelim bakalım. G T R'cılar ve Baldi'ciler sıkı tutunun. Aa, aradan geçti. Güzel. Allah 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 Allah, sol taraftan. Aman abi aşağı düşme. Diskalifiye gelir. Bir an önce toparlaması lazım arabayı. Düzelt artık. Ve tamamdır. Devam ediyoruz. Edemiyoruz. Gene dönüyoruz. Yan yan gidiyoruz. Ama dikkat etmemiz lazım.
Abi araba yerinde dur. <laughs> Araba yerinde durmuyor arkadaşlar. Çok dönüyor. Çünkü araba aşırı hızlı arkadaşlar. Allah Allah, neler oluyor? Oo, inanılmaz bir takla şov izledik. Ve çok güzel düştü ve kaput gitti. Kaputun uçtuğunu gördüm arkadaşlar. Onu söyleyebilirim ama sola doğru çok fazla uçtun. Sağa doğru gitmen lazım be. G T R ya. Abi çok güzel bir performans izliyorduk. Araba bayağı sağlamdı ama maalesef maalesef suyun içindeyiz arkadaşlar. Ve tabii ki diskalifiye geldi. Durum sıkıntıda. Evet, durum sıkıntıda G T R ve Baldiciler için. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Lamborghini Huracan'ı izleyeceğiz. Lamborghini Huracan çok güçlü, çok hızlı, süper hızlı arabalardan bir tanesi. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak arkadaşlar? Beraber göreceğiz zaten. Hadi bakalım şimdi o taklacılar gelsin buraya. Lamborghini Huracan. Aman abi, aman abi, aman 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 aman. Sol tarafta bir hasar gördüm. Ön tarafta kaptan gösterdiğine bakarsınız. Şu an için öndeki hasarı saymazsak Lamborghini Huracan önü gördünüz bu arada çok az bir hasarı var. Yani bu parkur için neredeyse hasar diyemeyeceğimiz kadar küçük bir hasar. Ama tabii daha henüz bitmedi derken kaput uçtu demeyelim. Lambolarda biliyorsunuz ön taraf bagaj oluyor. Bagaj uçtu gitti ama araba hala çok sağlam diyebilirim. Ama düştüğü nokta sakın havuz deniz olmasın. Havuz ne abi ya? Abi ne yapıyorsun ya? Abi tam durması lazımdı orada. Aşağı düşmemen lazımdı. Maalesef diskalifiye etmek zorundayım arkadaşlar. Başarılı sayamam maalesef. Ve gördüğünüz gibi durum yine sıkıntıya girdi ve kaptan diskalifiye oldu arkadaşlar. Durum bugün çok kötü gidiyor. Süper hızlı arabalar daha iyi performans göstermesi lazımken bugün Demir Adam'da ee, bakalım Koenigsegg Jesko ile neler yapacak arkadaşlar, merakla bekliyorum. Merakla bekliyorum. Hadi bakalım. Hop. Güzel. Hadi bakalım. Devam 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 devam. Şimdi bir takla geldi. Dikkat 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 dikkat. Dikkat et bakalım Jesko. Allah. Aman abi. Sakin ol. Düzeltmen lazım. Allah. Oo, abi bu ne böyle? Araba felaket derecede hasar aldı diyebilirim. Ön taraf çok kötü oldu. Bagaj bunun da ön tarafta arkadaşlar, Koenigsegg'de gördüğünüz gibi. Ama yine de araba sonuca ulaşmak istiyor Demir Adam. Önemli olan finish noktasını bitirmek, finishten geçmek. Ama şu an Koenigsegg Jesko gayet iyi diyemiyorum. Ön tarafta bayağı bir hasar mevcut arkadaşlar. Daha parkur bitmedi bile. Aman aman, yine bir takla şov başladı. Yan takla. Dikkat et. Güzel. Son bir uçuş kaldı. Koenigsegg Jesko uçuşu diyoruz biz buna. Güzel bir uçuş. Aslında arabaya çok hasar aldı falan deyip durdum ama şöyle bakıyorum.
Abi arka taraf bayağı bir iyi. Arka tarafta sıkıntı yok. Ön tarafta da böyle aşırı bir hasar yok aslında. Baksanıza. Tamam hasar var ama böyle çok büyük hasarlar değil. Mesela şu an Porsche dokuz yüz on bir ile kıyaslasak yani ikisi de hemen hemen aynı diyebiliriz. Ama o yüzden bugün en sağlamın kararını siz vereceksiniz arkadaşlar. Şimdi Recep abiyle devam edebiliriz. Karşınızda Aston Martin D B on, yani D B on modeli karşınızda, çok güçlü, çok hızlı, süper bir araba. Bakalım performansı iyi olacak mı, beraber göreceğiz. Hadi Recep abi başlıyoruz. Eğlenceli sağlamlık testine bugün süper hızlı arabalarla yarışıyoruz. En sağlamı bugün belirlemeye çalışacaksınız. Tabii ki favori arabanızı her zamanki gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Kaput gitti. Arabanın kaputu uçtu gitti. Evet, gördüğünüz gibi bir parça uçtu bile. Şu an için aşağı doğru, Allah Recep abi dikkat et. Aman aman, bu takla sonu sıkıntı olabilir. Take off. Ön taraf biraz çakıldı arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Önde bir hasar var. Onun dışında araba şu an için bayağı bir sağlam gözüküyor. Tek sıkıntısı arabanın kaputu gitti. Kaput mabut kalmadı arabada gördüğünüz gibi ve hala araba sapasağlam bir şekilde kaput dışında iyi bir şekilde devam ediyor diyecektim ki motordan dumanları çıktığını görebiliyorsunuz. Tren gibi oldu arkadaşlar. Dumanlar bayağı bir çıkıyor. Bayağı bir motor hasarı oluştu. Şimdi şöyle mesela. Araba sapasağlam olsa, motoru duman çıksaydı bu arabaya sağlam diyemezdik. En önemlisi motor. Motor olmasa araba gitmez ve şu anda da zaten görüyorsunuz. Aslında arabanın sadece kaputu kırıldı ama motorun da büyük bir hasar oluştuğu için yani neredeyse diskalifiye noktasına geldi Recep abi. Yani ben öyle düşünüyorum. Yine siz yazarsınız düşüncelerinizi, yorumlarınızı. Şimdi size daha önce getirip getirmediğimi hatırlamadığım çok özel bir koleksiyon araba diyebileceğim Ital Design Zeruno ismindeki çok güzel bir arabayı getirdim. Aynı zamanda bu araba Asphalt dokuzda da var. Bizim bu arabadan var biliyorsunuz. Aman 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 abi dikkat dikkat etmem lazım. Güzel bir performans göstermeye çalışacağım sizlere. Şu an için gayet iyi bir uçuş yapıyorum. Değmemem lazım. Güzel. Sıkıntı yok. Şimdilik bayağı bir sağlam gözüküyor arkadaşlar araba. Yani arabada herhangi bir hasar yok. Kopan parça yok. Motoru sapasağlam. Birazcık yan tarafını vurduk ama araba resmen böyle özel e, korumalı gibi bir şey. Hiçbir şey olmadı arabaya. Tampon oynuyor sadece. Onu da muhtemelen şuradan uçarken bırakacağız gibi geliyor bana. Öyle olacak hissediyorum. Aa, o bile olmadı. Abi araba inanılmaz sağlam. Bakın.
Arabada hiçbir parça kopmadı. Sapasağlam. Aa, kopmuş. <laughs> Görmedim. Oranın koptuğunu görmedim. Sadece ön tamponu kırıldı. Ital Design Zeruno'nun gördüğünüz gibi. Onun dışında hiçbir şey yok arabada. Yani e tabi benim seçtiğim araba bayağı bir sağlam çıktı, onu söyleyeyim. Tabi yine en sağlamı siz belirleyeceksiniz ama Ital Design Zeruno inanılmaz sağlam çıktı. Ben de iyi kullandım. Şimdi Audi R sekizi izleyelim. Daha sonra McLaren yedi yüz altmış beş L T izleyip en en sağlamına bakacağız bugünkü arabalar arasında. Audi R sekiz gene çok hızlı, çok güçlü, süper arabalardan bir tanesi. Batman kullanıyor. Haydi bakalım. Hoppa! Bir takla, taklaya geldik. Ön taraf çok felaket hasar aldı arkadaşlar. Bayağı bir hasar aldı diyebilirim sizlere. Tekrardan uçuş. Allah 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 Allah. Vurma sakın. Çembere vurma, çembere vurma. Gayet iyi. Gayet iyi. R sekiz devam ediyor. Allah ne uçuştu ama. Ne uçuştu ama. Yalnız sola çok gidiyorsun. Diskalifiye olacaksın R sekiz. Yapma bunu. R sekiz diskalifiye. Aşağı düşen diskalifiye olur arkadaşlar. Çünkü parkuru bitiremiyor henüz. Hasarını göremiyoruz. Nasıl belirleyeceğiz? Otomatikmen diskalifiye oldu. Suya düşen diskalifiye olur arkadaşlar. Ve Batman de maalesef diyoruz. Maalesef diskalifiye oldu. Hasarını göremedik R sekizin ama başlangıçta bayağı bir hasar almıştı. Muhtemelen çok iyi olamayacaktı. Ama keşke bitirebilseydi. Olmadı. Son arabamız Thor'un arabası McLaren yedi yüz altmış beş L T karşınızda. yedi yüz altmış beş ne demek? yedi yüz altmış beş beygir demek arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam öyle oluyor. Oradaki kod Ee, kaç beygir olduğunu gösteriyor herhalde. Öyleydi sanırım McLaren'da. Neyse, çok önemi yok. Yanlışsa düzeltirsiniz. Bilmiyorsanız da yazarsınız doğru neyse. Aman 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 Thor dikkat et. Kötü başladık. Baya kötü başladık. Önde hasar var derken bagajı gitti. Bunun da bagajı önde arkadaşlar. Bu tarz araçlarda motorlar arka tarafta oluyor. Ve şu an için McLaren abi hiç yani iyi diyemeyeceğim. Ya bayağı bir kötü çünkü. Arka tampon oynuyor. Bagajı koptu. Ön tampon oynuyor. Ta buradan görebiliyorum yani şimdiden. O yüzden ee, McLaren'cılar ve Thor'cular çok fazla ümitlenmeyin. Durum karışık. Diyeceğine bunun motoru önde miymiş ya? Normalde abi bunun arkada olması lazım. Önde bir motor falan bir şeyler gördüm ama baksanıza bir. Normalde bunlar da arkada oluyor motor. Yanlış söyledik ama herhalde. Bir bakayım. Bitince bakacağız. Ama şu an şöyle söyleyeyim. Abi arabanın yani çok hasarı var. Arka tampon inanılmaz derecede oynuyor. Koptu kopacak. Ön taraf, ön tampon yine çok felaket derecede hasar aldı. Bagaj Motor kaputu mu <laughs> emin olamadığım ön taraf. Ee, abi bagaj gibi de duruyor. Gerçi o kadar küçük motor yeri olmaz ya. Aynen bunun motoru arkada arkadaşlar. Doğru söylemiş. Öne bir şeyler koymuşlar. Neyse. Yani arabada hasar fazla. Onu söyleyeyim. Aynen ön taraf bagaj arkadaşlar. Aynı düşündüğüm doğru söylemişim. Genele baktığımızda süper hızlı arabalardan. Yani çok zorlu bir parkurdaydık gerçekten. Jesko'nun durumu ortada. dokuz yüz on bir ortada. Recep abi ne yaptın Aston Martin'i? Motorunu bile bozdu. Burada McLaren var. Ve burada ise Ital Design Zeruno var. Benim kullandığım. Valla benim ben kullandım diye demiyorum arkadaşlar. Açık bir şekilde, açık ara bir farkla Ital Design Zeruno günün en sağlam arabası. Baksanız abi hiçbir şey olmadı gibi. Ön tamponu kırıldı. Geri kalan her yer sapasağlam arkadaşlar. Sizin favori arabanız hangisiydi? Yorumlarınızı bekliyorum ve tabii ki sizce günün en sağlam arabası hangisi? Bunu da yorumlarınızı yaparsınız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.